İnsan psikolojisi mi, yapay zeka mı? Beşinci bölümde insanın karar verme süreçlerindeki içgüdüler, duygular ve bilişsel çarpıtmalar gibi unsurlarla yapay zekanın istatistiksel ve algoritmik karar mekanizmalarının farklarını ortaya koymak istiyorum. Bugünkü konumuz karar verme süreçleri. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aboneliğiniz serimizin devamı için çok kıymetli. İnsanlar olarak karar verirken duygularımızdan, geçmiş deneyimlerimizin edinimlerinden ve kimi zaman da bilişsel çarpıtmalardan etkileniriz. Örneğin onaylama yanlılığı veya kayıptan kaçınma gibi psikolojik eğilimlerimiz vardır. Bu yüzden tamamen objektif olmak çoğu zaman insan için mümkün değildir. Yapay zeka ise matematiksel modeller ve algoritmalar üzerinden çalışır. Kişisel önyargıları yoktur ama eğitim verisinin taraflı olması durumunda yapay zekanın sonuçları da taraflı olabilir. Bir örnek verelim. Bir işe alım algoritması geçmiş verilerdeki